Herkese merhabalar. Ben Antalya 07 İyilik Dernek Başkanı Recep Çavuş. Bugün sizlere her zaman, her fırsatta dışladığınız, dışlamaya çalıştığınız, hor gördüğünüz, hor görmeye çalıştığınız bağımlılara neden böyle davranıyorsunuz? Bununla ilgili bir küçük video hazırlamak istedim. Bakın arkadaşlar, hiçbir bağımlı annesinden o şekilde doğmadı. Hiçbir bağımlı gerçekten o hayatı seçmedi. Ama bir şekilde düştüler, düşürüldüler, çıkmaya çalışıyorlar ama çıkamıyorlar. İşte biz burada elimizi uzatmamız gerekirken hemen oradan birileri yazıyor arkadaşlar. Ben içmiyorum, sen de içme, geber, öl, işte pislik herif, lanet herif gibi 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 yorumlar yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, hemen hemen hepiniz sigara içiyorsunuz. Sigarayı kolay kolay bırakabiliyor musunuz? Maalesef bırakamıyorsunuz. Onun için bu sigaradan kat kat daha üstün arkadaşlar. Yani her sağlam bir kişi nasıl özürlü adayıysa her bir birey de bir bağımlı adayıdır. Sadece bir sigaraya bakar arkadaşlar. Onun için o kardeşlerimizi kötülemeyelim. Onlara kötü yorumlar yapmayalım. Ya altına hiçbir şey yapamıyorsanız, ya kardeşim çok geçmiş olsun, Allah inşallah kurtarır, inşallah kurtulursun gibi bir yorum yapalım veya onlara bir dua edelim. Belki o sizlerin duaları sayesinde bir insanı kurtarmış olacaksınız. Bana göre bir insanı kurtarmak tüm insanlığı kurtarmaktır. Onun için bu konulara çok dikkat edelim. Kesinlikle arkadaşlar bu tür kardeşlerimizi kötülemeyelim. Hepinize en güzel günler, hepinize en güzel akşamlar olsun inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.